Evet arkadaşlar, bilene basit bilmeyene zor adlı bir videomuzla yine karşınızdayım. Bu videomuzda yaklaştırma ve uzaklaştırma nasıl yapılır onu göstereceğim videolarınızda deneyebilmeniz adına. Şimdi böyle bir denemek amaçlı videom var benim. Bu videomuzda ne yapacağız? Çift tıklıyoruz videomuza. Öncelikli olarak şu zoom yapmak istediğimiz alan neresiyse bu imleci oraya bırakıyoruz. Daha sonra gelip scale'i aktif hale getiriyoruz ve hangi arada hareket ettirmek istiyorsak orada bırakıyoruz. Evet, ben şuraya kadar bir deneme yapacağım. Bir saniye. Evet, tam olarak şurada deneme yapacağım. Şimdi burada %150'ye zoomlama yapacağım. Yani diyorum ki bu arada şu kadar zoomlama yapsın. Evet, bakın. %150'ye doğru zoomlama zaten hareket ediyor. Evet, bakın tam istediğim noktada durdu. Şimdi burada tekrar bir keyframe vereceğim. Keyframe'i bir kere tıklıyoruz, burada bir kere tıkladık. Tekrardan buradaki vermiş olduğumuz %150'lik zoom'dan tekrardan bunu %100'e çekeceğiz. Bakın şimdi bu arada eski haline tekrardan gelecek. Evet, başlattık. Bakın. Evet, eski haline şu anda geri geldi. Şimdi bir keyframe daha verelim. Kavramamız adına. Burada bir kere daha keyframe verdim. Şimdi videoma tekrar çift tıkladım ve imleci aldım. Sol taraftaki adamın üzerine bıraktım. Evet. Videomu biraz tekrar ileriye aldım. Burada da %130 yapalım. Evet, bu arada da %130'luk bir yakınlaştırma yapsın dedim. Videomuzu izleyelim. Evet, bakın. Burada biraz arayı kısa tuttuğum için çabuk zoomlama yaptı. Şimdi bir tane daha verelim. Tekrar %100'e çekelim. Ve oradan hızlı bir şekilde geriye gelelim. Evet, bakın 1, 2 ve 3. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde geriye çektik. Şimdi başa alalım, bir izleyelim bakalım ne yapmışız. Evet. Evet, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde görmeniz açısından ben hızlandırıyorum. Evet, bakın zoom, yaklaş ve uzaklaş. Gördüğünüz gibi videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.